Herkese merhaba arkadaşlar. Rollercoin'de yeni bir mini etkinliğimiz var. Bu videomuzda bu mini etkinlikten ve sezon 10'la alakalı geri dönüş istedikleri bir formdan bahsedeceğiz. Hadi videomuza başlayalım. Videoya başlamadan önce kısaca Rollercoin'den bir bahsedelim. Çünkü uzun zamandır bununla alakalı, yani Rollercoin'in detaylarıyla alakalı bir video yayınlamıyordum. Yeni gelenler olabilir aramıza. Onun için şöyle bir kısaca anlatalım. Rollercoin yatırımlı veya yatırımsız bir şekilde para kazanabildiğimiz 5 yılı aşkın süredir de aktif olan bir sistem. Basit oyunlar oynayabilirsiniz. Böylelikle gücünüzü artırabilirsiniz veya minerlardan satın alarak da gücünüzü artırabilirsiniz. Pasif gelir elde edebilirsiniz bu şekilde. Şurada gördüğünüz basit oyunları oynayarak gücünüzü artırabilirsiniz. Bu oyunların belirli sürelerle sizde kalıyor. Yani sonsuza kadar bu oyunların güçleri sizde kalmıyor. En fazla 7 gün sizde kalıyor. Onun için sürekli oyun oynamanız gerekiyor. Yani günlük girip belirli sayıda bunu bir rutine bağlarsanız, atıyorum günlük 100 tane oyun, günlük 150 tane oyun vesaire. Bunları oynarsanız her gün aynı şekilde aynı oyunları aynı sayıda oynarsanız bu şekilde sabit bir güce ulaşabilirsiniz. Ve içlerinde en çok puan veren oyunları da oynarsanız daha çok güç elde etmiş olursunuz. Ve daha sonrasında da bu güçlerle de işte buradaki hangi coin'i kazıyorsanız, gördüğünüz gibi birçok coin var. Hepsinden de kazanabiliyorsunuz. Şu anda sadece Tron ve Litecoin'de çekimler yok. Diğerlerinde çekim yapabiliyorsunuz. Onlar da yeni geldiği için şu anda çekimleri yok. Yavaş yavaş onların da çekimleri gelecektir. Ve bir de elektrik sistemimiz vardı. Günlük girip buradan bir tane pil basmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi benim bir tane düştüğü için gücüm azalıyor. Bunun azalmaması için gelip buradan elektrik kullanmanız gerekiyor. Şimdi hemen mini etkinliğimize şöyle bir bakalım. Mini etkinlikte yine oyunların her zorluk seviyeleri, yani her 3 oyunda bir oyunlarımız bir zorluk seviyesi artıyordu. Her zorluk seviyeleri bize 500 puan kazandırıyor. Marketteki RLT harcamalarımız, yani şu store bölümündeki RLT harcamaları her bir RLT 1000 puan kazandırıyor. Ve Marketplace'te, yani şuradaki oyuncular arası alışveriş yapılan Marketplace'te de her bir RLT'lik harcama 400 puan kazandırıyor. Ve çarpan da satın alabiliyorduk bildiğiniz gibi.
Her bir RLT satın almada, yani elinizdeki coinleri RLT'ye dönüştürdüğünüz zaman her bir RLT bizim çarpanımızı 0.1 artırıyordu. Ve bu da 1 saat süreyle geçerliydi. Bunu unutmayalım lütfen. Yani sonsuza kadar o güç, o çarpan bizde kalmıyor. Sadece 1 saatliğine bizde kalıyor. Eğer süre dolmadan, şurada bir geri sayım oluyor tabii ki. Buradaki süre dolmadan 1 RLT bile satın alırsanız o çarpanınız 1 saat daha sizde kalıyor. Bu da küçük bir tüyoydu. Eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız da buradaki bonuslu olanlardan yatırım yaparsanız, yani şu anda Bitcoin, Solana ve BNB'de %20'lik bir bonus var. Yani Bitcoin'i RLT'ye dönüştürürseniz %20 daha fazla RLT almış oluyorsunuz. Şimdi şuradan hemen ödül listesine de bir bakalım. 20 tane ödülümüz var ve ilk başlarda gördüğünüz gibi RST'ler, raflar vesaire bunlardan veriyor. XP veriyor mesela. Toplam 140-155 XP'miz var. Buradaki diğer minerları da görebilirsiniz. Son sırada 800 TH'lık bir miner'ımız var. 0.75 bonusu var. Toplamda da 3 milyon 101 bin puan istiyor. Bayağı bir puan istiyor yani bu da 20 tane ödül için gerçekten çok fazla bir puan. Aslında artık mini etkinliklerde önceden 25 ödül veriyordu ve yaklaşık 2,5 milyon falan puan istiyordu. Ama artık 20 ödül vermeye başladı ve fazla puan istiyor. Bu da mini etkinlikleri artık zorlaştırmış durumda. Ödül listemiz de bu şekildeydi. İçerisinde eski minerlar da var, yeni gelenler de var. Yani buradaki Evil Topuz, işte buradaki Overgrown, Starground, bunlar eskiden de vardı. Yeni gelen minerlar da var içlerinde. Şimdi sezon 10'la alakalı da şöyle bir form var. Bunu da videonun yorumlarında bulabilirsiniz. Bu linki orada paylaşacağım. Sezon 10'un hangi level'dasınız? Sezon pass sistemini değerlendirirseniz hangi puanı verirsiniz vesaire gibi günlük görevlerle ilgili yorumunuz, sezon görevleriyle ilgili, sezon, daha doğrusu sezon ödülleriyle ilgili yorumunuzu vesaire bunları yazabilirsiniz. Tabii ki İngilizce yazmanız gerekiyor. Ve en sonunda profil linkinizi paylaşırsanız sezon 10'la alakalı yani bir geri dönüş alacaklar. Bununla alakalı da daha sonra gerekirse sezon içerisinde mesela atıyorum insanlar sezonun ödüllerinin düşük olduğunu söyleyebilir veya günlük görevlerin biraz değişik, işte zor olduğunu söyleyebilir vesaire. Bunları değiştirebilirler veya 11. sezonda değişiklik yapabilirler.
Bunu da doldurursanız daha iyi olur. Videomuz bu şekildeydi. Gelmişken kanala abone olup videoya da bir beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.